Öncelikle bir müşteri mesaj attı diye düşünmüştük. Bize vesikalık biyometrik datası verir misiniz dedi. Biz de kendi vesikalık biyometrik datasını istediğini sandık. Soru sorduk, yani isminizi soy isminizi alalım verelim diye. Ama genel bizde olan bütün biyometrik vesikalık datalarını istediğini söyledi ve paranın problem olmadığını, istediğiniz kadar para veririz ve biz bunu hepsini satın almak istiyoruz dediler. Biz de bunun suç teşkil ettiğini biliyorduk zaten. Cevap vermedik ve gerekli makamlara ulaştık. Öncelikle ilk önce 112'yi aradık. 112'den bizi direkt sibere bağladılar. Sorduk. Bunlar da savcılığa gidin, savcılıktan bilgi alın veya kolluk kuvvetlerinden bilgi alın dediler. Hızlı bir şekilde gittik, sorduk. Sorduğumuzda da bize bunun çok büyük bir suç olduğunu ve kesinlikle veri aktarımı yapmamamız gerektiğini söylediler. Biz de veri aktarımı yapmadık ve bütün fotoğrafçı arkadaşlarımızı da bilgilendirdik. Ama sorduğumuzda da civarımızdaki bütün fotoğrafçıları aradıklarını ve aynı şekilde isteklerde olduklarını gördük. Biyometrik verisi çok büyük bir veri. Bununla beraber sahte kimlik, sahte pasaport, sahte ehliyet gibi hatta terör suçlarında kullanılabilecek işler gibi veya sahte kimlikle kredi çekme gibi birçok suçlar doğurabiliyor. Onun için bunu kesinlikle bu verileri farklı üçüncü şahıslara aktarmamak gerekiyor. Yani kesinlikle olay para değil. Yani ne kadar para teklif ederlerse etsinler, biyometrik verileri, vesikalık verilerini kesinlikle aktarmamaları gerekiyor. Bu kişi, bu şahıs bize ilk önce vesikalık ve biyometrik datası satın almak istiyoruz dedi. Biz de kişisel olarak istediğini zannettik ve isim soy isim sorduk. Onlar da hayır öyle değil, bütün verileri almak istiyoruz. Fiyat neyse, fiyat problem değil, neyse konuşuruz dedi. Biz de bu kişiyi engelledik, cevap vermedik. Ama bütün fotoğrafçı arkadaşlarımızın bu şekilde yapmasını öneriyoruz. Çünkü bu data paylaşımı çok büyük suçtur.